Arkadaşlar şimdi yeni bir canlı yayınla karşınızdayız. Hemen sunucuya giriyorum. Gelmek isteyen de I P zaten şey arkadaşlar, S V S V BlueNet T K B. Ben şuraya yazacağım. Hayır, bilmiyorum komut diyordu. I P yazacağım. Çıkmayacak. Şimdi sunucunun I P'si S V BlueNet T K. Port aynı. Ben buraya yazmayayım bir dakika. Arkadaşlar arkadaşım geldi, Batu. Hoş geldin diyeceğiz şimdi onda. Tabii o da görevli. Oha ya, görevden almış. Neyse. Arkadaşlar görev, görevliydi. Görev, görevden nereden çıkmış? Rablus'a bak, görevliydi. Neyse şimdi. Ne yapalım diye soralım. Ne yapalım ki? Arkadaşlar gelenler de ne yapalım diye söylesin. Arkadaşlar şimdi bekliyoruz. Eski eşyalar temizleniyor otomatik tabi. Şimdi bu sunucu yenilendi. Ya benim tanıttık. Ay bir dakika. Aleyküm selam. Hoş geldin Samet Emre Karanfil. Sen, sen de bekliyoruz sunucumuza. Şurada bir şey var, bir dakika. Şimdi bana bandık. Bandık. I P bak bu. Şunu kapatacağım çünkü yer olmadı. Ha, sana barkları gösteriyor ya. Tamam. Yeni uyandı herhalde, bir dakika. Arkadaşlar birazdan yani yirmi dakika yok. yirmi dakika yok. Birazdan şey var arkadaşlar, bizim burada ezan okuyacak ve ben yayını bitireceğim arkadaşlar. Şimdi hemen hemen size paketleri de göstereyim. Bu bir tanıtım da olacak bu. Abi bir dakika, yeni uyandı. Geçen geliyorum hemen.
Arkadaşlar geri döndüm. Az önce yeğenimle beraber düştük neredeyse. Ya birkaç yorum gelmiş, dakika. Salak sese bak diyorsunuz. Neyse bir gidelim sunucuya ya. Selamını ablamda kabahat var zaten. Neyse. Tamam. Söylüyorum. Kapının sesini duymamışım ya. Evet, zaten üç tane standart konuşabiliyoruz. Standart konuşmak şeydi ya, bug oluşuyordu ki değil mi? Bug. Bug. Bug oluşuyordu. Arada kare gençler yine sıfırlandı. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ben niye hala Y T tagımı almadım şimdi size onu da açıklayacağım. Bir şey düştü mü acaba yoksa bir şey düştü. Tamam neyse. Şimdi gençler mesleğimize meslek yardım Meslek liste diyelim. Meslek liste. Abi yerleştirmek var mı artık lan? Herhalde var ya. Neyse. Meslek liste iki. Ha, Arda da geldi. Ya, bu da Abi bir lira ya bu madenci. Meslek liste beş. üç lira. dört neydi lan dört? Tamam. Para kasacağız birazdan. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi bir kişi izliyor. Kim izliyor? Bakalım. Ha, Batu Reis izliyor. Bizim Batu izliyor abi. Batu aferin izle. Metin arkasından, Arda'nın arkasından koşuyoruz. Batu hala oyunda mı? Batu hala oyunda ama. Batu izle izle. <laughs> Gençler bu sunucu cidden güzel. Aile ortamı var. Yani bugün biraz terliyim abi ya. Neyse. Aile ortamı var. Yani hiç sıkıcı değil. Yani eğlenceli oynarsınız artık. Size kalmış. Beğenirseniz beğendiniz. Beğenmezseniz beğenmediniz abi. Bir de ben Y T takımı geri aldığımda bilin ki ben V I P ham madde kasacağım ve bizim klana gelin. Bizim klana görüyorsunuz ismini zaten. İsmimin önünde çıkıyor. Bak Batu izle izle demişim ya. Önünde Türk İşçi diyor ya, işte o bizim klandır. Arda buradan bir dakika bir soralım bir. Arda diyelim. Arda <laughs> dedim ya. Neyse. Arda çıkmamış galiba ya burada. Bir de şu yukarıdaki şeyden bazıları kılıyor yani, diyor ki o mahveder diyorlar ama yani mahvetmiyor arkadaşlar. Düzgün çalışıyor tabi. Bir soralım, ne soracaktık? Y T etkileri ne? Ha, Batu'yu da attı oyun zaten. Lan kazma kolundan mı? Şuraya bakalım. Yuh. Yok herhalde yani. Yayındayım zaten. Hile açmam.
Çünkü yetkileri ne diye bir soralım abi. Aleykümselam, hoş geldin. Ben kendi yetkilerimi istemiyorum herhalde burada tabii ki. Şimdi. Abi gördük gördük ya. Gördüm abi. Şu an kim izliyor? Aynen soralım. Abi mesaj attı galiba. Seva I P'sini buraya yazıyorum abi. Hemen gel. BlueNet T K abi gel. Gençler bu arada on dakika mı öyle bir şey kalmış. Bekliyoruz. Ben bir çıkacağım. iki dakika hemen geleceğim abi. Hemen. Ezan alarmı.
On, dört dakika kaldı.
on dört dakika sonra yayını kesiyorum abi. Hemen bir oyuna dönelim. Sunucu I P'sini de vermiştim. Telefon oynuyor ya şu an burada. Yüzde kaç? Yüzde kaç lan? Ben birazdan birilerini engelleyeceğim ama neyse bir dakika. Tamam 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 tamam. Abi az önce yeni bir nereye gelmesi lazım. Arkadaşlar bir de Y T'nin Y şey ne? Sadece nedir var? Birilerim duysun. Arkadaşlar bir de ben bu adamı banlayacağım tabi.
Neyse yayının sonunda geliyorum.